Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimde Illustrator'da efektler konusunda bilgilendirme yapacağım. Adobe Illustrator C C bir dizi efekt içerir. Bunlar ekranın üst kısmında efekt menüsünde yer alır. Şekilleri gerçekten yaratıcı etkiler uygulayarak değiştirmek ve dönüştürmek için kullanabileceğiniz efekt etkilerinin neler olduğunu göstereceğim. Farklı etki türlerini anlamakla dahil olmak üzere nerede bulunduklarını gösterecek ve bir efektin nasıl uygulanacağını ve düzenleneceğini anlatacağım. Öncelikle çalışma yüzeyi içerisinde birden fazla şekil çizdim. Bu şekillerde çeşitli efektler uyguladım. Bu efektlerin üzerine de hangi efektler olduklarını yazdım. Birinci şeklime bakacak olursak bu sekizgen üzerine hiçbir efekt uygulamamış durumdayım. Geometrik şekiller üzerine uygulanacağını söylemiştim. Burada bir şeklim var. Sekizgen şeklinde. üç dört yapraklı yoncanın arka tarafında bulunan sekizgene herhangi bir efekt uygulamadığım zaman bakın bu şekilde görünüyor. Aynı sekizgeni bakın üzerine gelip fareyle durduğum zaman bir sekizgen şekli olduğunu göreceksiniz orijinalinde, ama efekt uyguladığım için bu zoraki olarak şekil üzerinde değişiklik yapmış. Büzme ve şişirme efektinin uygulandığını görebiliyoruz burada. Çarpıt ve çıkıntı efekti var. Yine sekizgen üzerine uygulanmış. Şimdi buraya geldiğim zaman arkadaşlar burada bir daire var. Bu dairenin üzerine zikzak efekti uyguladım. Ve zikzak efektinin uygulanma şeklini görebiliyorsunuz. Bir şekle hangi efekt uygulandığını görmek istiyorsanız yapmak, yapmanız gereken şey özellikler penceresinde görünüm bölümünde uygulanan F X yazısının bulunduğu yerin sağında yazan efekttir. Bakın burada zikzak efekti uygulanmış olduğunu görebilirsiniz. Ben efekt çeşitlerini görmek istiyorsam şurada da farenin sol tuşuna efekt yazısının sol tarafında bulunan F X yazısının bulunduğu yere farenin sol tuşuyla bir defa tıklatıyorum. Efektler genel olarak iki grup altında toplanmış. Bakın arkadaşlar. Bir, Illustrator efektleri, iki, Photoshop efektleri. Illustrator efektleri vektörel çizimlere uygulanan efektlerdir.
Photoshop efektleri ise fotoğraflarda, resimlerde kullandığınız efektlerdir. Yalnız Photoshop efektlerini vektörel çizimlere de uygulayabilirsiniz. Bir efekt üzerinde değişiklik yapma şansına da sahipsiniz. Effekt seçiliyken effekt yazısının bulunduğu yere bir defa tıklarsanız bunu uygulanan efekti, ben zigzag efektini, boyutunu yirmi ikiye çıkarttım. Ön izlemesine baktığım zaman zigzag efektinin her dilim için tırtıkların neler olduğunu da burada görebiliyorsunuz. Ben bunu on ikiye düşürdüm. Bakın effekt üzerinde değişiklikler yaptım ve tamam dedikten sonra da bu efektin uygulandığını görmüş oldunuz. Efekti üzerinde düzenlemeler yapabildiğiniz gibi gizleyebilirsiniz ya da efekti silebilirsiniz de arkadaşlar. Yine görünüm bölümünün alt kısmında daha fazla seçeneği tıklattığım zaman görünüm seçeneklerinde işte konturu, dolgusu, diğer görünüm ayarlarının bulunduğu bölümü görüyorsunuz ve burada da benim uygulanan efektim zigzag efekti olduğunda görebilirsiniz. Şimdi ben bu zigzag efektini gizlemek istersem göz resminin bulunduğu yere bir defa tıklattığım zaman uygulanan efekti kaldıracaktır, gizleyecektir. Hatta ben bu efekti silmek istersem şurada seçili ögeyi sil yazan yere bir defa tıklamam yeterli olacaktır. Görünüm bölümünü kapatmak istediğim zaman da şuraya bir defa tıklatıyorum. Değiştirmek, efektleri gizlemek, efektleri silmek isteyebilirsiniz. Bu dersimde efektler konusunu işledim. Effektler hakkında bilgi vermeye çalıştım. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.